Kardeşlerim, şu dünyada yaşam sahası en geniş mahluk kuştur. Gökyüzü ve yeryüzünde özgürce gezen, dünyası oldukça geniş olan böyle bir mahluku tutup da küçücük bir kafese hapsetmek, özgürlüğünü kısıtlamak, akıl, mantık, vicdan ve merhametle uyuşmayan bir davranıştır. Kuşun sahibinin alacağı küçük bir lezzet için bir kuşu küçücük kafese hapsetmek ne mantıklı bir gerekçe olabilir ne de bu işi meşru gösterebilir. Kafese hapsedilmiş, özgürlüğü elinden alınmış bir kuşun tabiri caizse bağırıp haykırmasından ve ağlamasından zevk ve lezzet almak nasıl insani ve vicdani olabilir? Nasıl meşru ve caiz olabilir? Kardeşlerim, bir kuşu kafese hapsedip onun bağırması ve ağlaması hükmünde olan durumundan zevk almak caiz değildir. Ancak kafes dışında yaşamayan, sadece kafeste yaşayabilen, yaşam sahası dar olan kuşların kafeste beslenip bakılmasında herhangi bir sakınca yoktur. Yine av avlamak gibi belli başlı bir fayda elde etmek için kuş beslemekte de sakınca yoktur. Bazı insanların tamamen keyfi olarak besledikleri ve bir çeşit hastalık haline getirdikleri güvercin konusuna gelince bu faydasız bir işle meşguliyetten ibarettir ve caiz değildir. Bir güvercini sadece eğlence olsun diye besleyip onunla oynamak hem zaman israfıdır hem de onun özgürlüğünü kısıtlamaktır. Keyfi olarak kafeste tuttuğunuz ve yaşam alanı geniş olan kuşlar, bırakın uçsunlar Allah aşkına, yeryüzünün serinliklerinde ve gökyüzünün derinliklerinde. Kısıtlamayın kuşların özgürlüğünü, sadece küçücük bir lezzet alacağım diye.